Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi 28 Şubat davasında cezası kesinleşen emekli generallerin rütbelerinin sökülmesini talep etmişti. Cezası kesilen 14 emekli generale ait kesinleşen şerhleri Genelkurmay Başkanlığı'na ve Milli Savunma Bakanlığı'na Ağustos ayında iletildi. Genelkurmay Personel Başkanlığı 28 Şubat davasında hüküm giyen 13 emekli generalin rütbelerinin sökülmesine ilişkin idari işlemin yapıldığını mahkemeye bildirdi. Çalışmaların ardından Genelkurmay Personel Başkanlığı 1632 sayılı Askeri Ceza Kanunu'nun 30. maddesiyle 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nun 50. maddesi gereğince sanıklar hakkında TSK'dan çıkarma işlemi yaptı. Buna göre emekli orgeneraller Çevik Bir, Çetin Doğan, Fevzi Türkeri, Ahmet Çörekçi, İlhan Kılıç, emekli korgeneraller Çetin Saner, Yıldırım Türker, Vural Avar, emekli koramiral Aydan Erol, emekli tümgeneraller Erol Özkasnak, Cevat Temel Özkaynak, Kenan Deniz ve emekli Tuğgeneral İdris Koralp'ın rütbesi söküldü.
Tamam mı?
Genelkurmay Personel Başkanlığı rütbesi sökülecek isimler arasında yer alan dönemin Jandarma Genel Komutanlığı Harekat Başkanı Korgeneral Hakkı Kılınç'a ilişkin yazıyı da İçişleri Bakanlığı'na yönlendirdi. 28 Şubat döneminin Kara Kuvvetleri Komutanı olan ve ardından Genelkurmay Başkanlığı görevini yürüten Hüseyin Kıvrıkoğlu'nun 28 Şubat 1000 yıl sürecek sözlerini sarf ettiği darbe, generallerin rütbelerinin sökülmesiyle sonuçlandı.